Bence bu adam akıllı hasta.
Ya oynuyor, inanma şuna.
Öğrenebildin mi başka bir şey?
İsim vermedim. Bence o da bilmiyor. Sonuçta o da falçatada taşeron.
Şimdi ben İdris'e 2 tane sıktım. Heriften 4 kurşun çıkmış. Yani benimkiler yaralayanlar. Ben herife sıkarken başkaları işini bitirmiş. Anladın?
Niye işte, gerçek ortaya çıktı. Bak dışarıda İdris'in fişini kim çektiyse burada da senin fişini çekmek istiyor Siraç.
Bize isim lazım Kürşat. Artık kafalarına basa basa öğreneceğiz. Başka çare yok.
Sen merak etme koçum. Siraç, ben sana başka bir şey soracağım. Pelin hastaneye de geldi mi?
Geldi. Geldi, vedayı bastı gitti.
Gerçi pişman olmuş ki buraya da geldi ha.
Benim kafam net Kürşat. Karışık olan Pelin. Halletsin kendi içinde.
Sana önemli bir şey söyleyeyim mi Pelin? Siraç'tan böyle gözyaşı dökerek kurtulamaz.
Olmuyor zaten Levent, unutamıyorum.
Bırakalım artık onu. Başka şeylerden konuşalım ha, ne dersin?
Olmaz, ben kaçayım birazdan zaten. Ağlamaktan başım ağrıyor. Gözyaşı dökmekten çok yoruldum.
Onun katil olması artık sana batmıyor demek.
Düşündürüyor. Rahatsız ediyor. Ama seviyorum ben Levent'i, seviyorum onu. Yani her şeye rağmen sevmeye de devam edeceğim.
Seni anlıyorum. Bunlar zor işler Pelin. Zaten hangi aşk kolay unutulmuş ki? Hangi aşk acısı kolay kabuk bağlamış ki?
Tekrar teşekkür ederim Levent, sen çok iyi bir dostsun.
Öyleyse dostluğumuza.
Herkes nerede?
Korkma korkma. Evde kimse yok da onu soruyorum.
Herkes adaklığın peşine gitti.
Sahi ona ne oldu ya? Sesi de çıkmıyor.
Lavin ipini salmış, hayvan da kaçmış.
<laughs> Lavine bak sen.
Günaydın Malik.
Günaydın.
Sen nasılsın? Dün gece babamla dedem sana bağırdılar.
Yani bir zamanlar senin başına gelenler, şimdi de benim başıma geliyor hayat.
Aynı şey değil. Hem sen üzülme. Bak senin iyiliğin için uyarıyorlar.
Ha, uyarıyorlar. Ulan abimle geziyorum, yine suç bende.
E sen de dikkat et biraz.
Ama dün o kadar güzel gezdik ki var ya. Bir gün seninle de gezelim.
Şirin. E dün gece sana ne için kızdılar?
Kıza kıza onlar da öğrenecekler. Bana ne? Yani sıkıyorsa beni bağlasınlar o koyun gibi. Elbet bir gün biri ipimi çözer.
Bu tarafta da mı yok Cennet abla?
Yoktur.
Allah Allah.
Günaydın oğlum.
Günaydın anne.
Malik koyun kaçtı. Gel bir turlayalım, buluruz belki.
Ha yok, benim işim var.
Nereye bu saatte?
Ana ben bundan sonra Nazım amcanın kahvede çalışacağım.
Aferin benim oğluma. İş bulmuş.
Oğlum ne işin var senin kahvede ya? Çolak koluna mı asacaksın tepsiyi? Gel beraber Hasan'ın yanında çalışalım mis gibi işte.
Yok ben sevmedim onu. Hadi eyvallah.
Ben bir şuraya bakayım.
Ya kızım kim dedi sana adaklı koyunu salıver diye?
Ama dede çok ağlamıştı.
Ya keşke iki ayağını birbirine bağlasaydım. Ama nereden bileceğim ki bu sıpanın onu salıvereceğini?
Ya of!
Ya baba, bak hele. Sıkma canını. Burası koca İstanbul. Çalmışlardır o koyunu. Dert etme. Hadi sen geç evine git. Çocuğu da al. Hadi ben de dükkana gidiyorum. Hadi babam. Hadi.
Hadi kızım,
Hadi bakalım.